Eğer ki zengin olacağınıza inanıyorsanız gerçekten temiz satılık ikinci el bir köprü elimde mevcut. Düşünürseniz lütfen bana DM atın. eBay'da ürün satarak nasıl zengin oluyoruz Part 1. Evet arkadaşlar, sokakta bulduğumuz ürünleri satarak kendimize lüks bir villa alıyoruz dersem inanmayın. Çünkü böyle bir şey dünyanın hiçbir yerinde yok. Ama güzel bir yan gelir elde edebiliriz. Hadi şimdi öncelikle sokakta bulduğumuz ürünlere bir göz atalım.
Arkadaşlar, Amerika'da böyle görüldüğü gibi insanlar ücretsiz eşyaları kapılarının önlerine koyuyorlar ve sizin ihtiyacınız olan bir şey varsa buradan alabiliyorsunuz. Mesela şu el matkabı, ışıldak, burada Wii falan, Nintendo Wii bir şeyler var. Oyunlar var. Konsol oyuna girsin bu oyunlar. Burada böyle konsol var. Bayağı güzel şeyler var. Alacağım şimdi hoşuma gidenleri.
Evet, gördünüz arkadaşlar. Paket teslimatı yaparken tesadüfen birkaç tane ürün buldum ve eBay'da listeledim. Hani fiyatlarını bile bilmiyordum, kafamdan attım ve yaklaşık 80 dolara listelemiş olduğum elektrikli el matkabını 71 dolara gelen teklifi reddetmeden direkt havada kaptım. Ne oldu bu? Ne sağladı bana? Yani ayda örnek veriyorum, bir ya da iki tane böyle bir şey satsam benim yaklaşık bir aylık mutfak masrafım karşılanır. Yani kötü bir şey mi bu? Değil. Ama şunu söyleyenler var. Sokakta bulduğum ürünlerle zengin oldum. Kesinlikle bunlara inanmayın arkadaşlar. Güzel bir yan gelir ama sizi zengin etmez. Eğer ki zengin olacağınıza inanıyorsanız gerçekten temiz satılık ikinci el bir köprü elimde mevcut. Düşünürseniz lütfen bana DM atın. Eğer ki içeriklerim hoşunuza gidiyorsa kanalımıza abone olup şöyle güzel bir yorum bırakmayı lütfen ihmal etmeyin. Eğer ki bir sonraki videomun 70 dolar ile neler alınabileceği hakkında olmasını istiyorsanız lütfen yorumlarda bunu belirtin. Amerika'da 70 dolara neler alınabilir? Hep birlikte inceleyelim.
Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz paket teslimatı yaparak geçimimi sağlıyorum Amerika'da. Denk gelmişti yolda, şöyle bir ürün bulmuştuk. Bu ürünü bugün gelen bir postada şöyle göstereyim. Satıldığının bir bildirimini aldım. Daha doğrusu bir teklif gelmiş. Ben 80 dolara koymuştum. 71 dolar bir teklif gelmiş ve ben de bu teklifi kabul ettim. Burada da görüyorsunuz 93 dolar. Zaten <clears throat> aslında kargo ücretini karşı taraf ekstradan ödemiş. Onu benim bakiyeme eklemişler. Ben de buradan ödeyeceğim. Şöyle satılan ürünü de görebiliyoruz. Yani bu bana bir ek gelir fırsatı tanımladı arkadaşlar. Gayet de iyi oldu. Şimdi bu kargo kodunu bir yazdıralım bakalım. Bu değil, şu olması lazım. Print diyelim.
Buradan bir printimizi alalım. Evet, bu etiketi ürünümüzün üzerine yapıştıracağız. Bunu da buranın postanesi olan USPS'e teslim edeceğim. Bu kadar.
Evet arkadaşlar, ürünümü paketledim ve posta servisine gidiyorum şimdi.
Teyze, neyi bekliyorsun burada? Hadi git. Evet arkadaşlar, geldik posta servisine. Aracımızdan paketlediğimiz ürünümüzü alıyoruz. Aa, önünden geçip tekrardan geri döndüm. Umarım açıktır bu saatte. 5'e kadarmış açık. Burada bir sıra bekleyeceğim. Hi, thank you. Just one item, eBay. Okay, thank you. Thank you. Have a good one. Evet, ürünümüzü verdik. Hiçbir para ödemeden bunu aldık ve çıkıyoruz. Yapacağımız başka işlem kalmadı. Bundan sonra paket karşı tarafa ulaştığında
Thank you.
You're welcome. Peki. Paket karşıya ulaştığı zaman para hesabımıza yatacak. Başka bir şeye ihtiyacımız yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu tarz videoların devamı için lütfen abone olun. Abonelikler bizim için çok önemli. Bir sonraki videomuzda da 70 dolarla neler yapabiliriz, neler alabiliriz? Eğer çok fazla yorum ve istek gelirse bunun videosunu çekebilirim arkadaşlar.